Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaz aylarının serinleten kurtarıcı tariflerinden biri olan muzlu milkshake'i hazırlayacağız. Muzlu milkshake'imiz için gerekli olan malzemeler bir buçuk su bardağı süt, bir su bardağı buz, iki adet küçük boy muz ve iki top vanilyalı dondurmaya ihtiyacımız var. Milkshake bardağımızı süslemek için ise ben çikolata sos kullanıyorum. Siz dilerseniz meyve sos ya da karamel sos da kullanabilirsiniz. Milkshake'imizi hazırlamak için ilk olarak blenderımızı çalıştırabileceğimiz bir sürahinin içine bir buçuk su bardağı sütümüzü alıyoruz. Ardından iki adet muzumuzu ister dilimleyerek ister parçalayarak ekliyoruz. Muzumuzun ardından bir su bardağı buzu da sütümüzün içine ekleyip blenderımızı çalıştırıyoruz. Siz isterseniz buzları robottan geçirip ekleyebilirsiniz. Karışımımız homojen bir hale gelene kadar çırpıyoruz. Ve hazır oldu. Her bardağa bir top olacak şekilde iki top vanilyalı dondurmamızı ekliyoruz. Tekrar blenderdan geçiriyoruz. Ve muzlu milkshake'imiz hazır. Servis edeceğimiz bardağımızı elimize alıp elimizde döndürerek çikolata sosla birlikte gelişigüzel daireler çiziyoruz. Mekanlarda abartı rakamlar ödediğimiz bu içecekleri evde yapmak oldukça pratik ve ayrıca daha lezzetli. Hazırlamış olduğumuz bardaklarımızın içine milkshake'imizi aktarıyoruz. Ve muzlu milkshake'imiz hazır.
Verdiğim tarif toplamda iki kişilik bir tarif. Siz dilerseniz miktarını artırıp azaltabilirsiniz. Bardaklarıma pipetlerimi de ekledikten sonra servise sunuyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yazın serinleten içecekleriyle ve yeni tariflerle görüşünceye dek hoşça kalın.